Şimdi bu sorumuza baktığımızda burada bir tane limit vermiş bize. Şimdi x üçe gidiyorken demiş. üç yerine koyarsam yirmi yedi eksi yirmi yedi sıfır bölü. Burada da x üç yerine koyarsam dokuzdan dokuz oluyor sınırlar. sıfır integral geliyor buradan da. sıfır bölü sıfır belirsizliği oluyor. Böyle olunca ne yapacağım? L'Hopital'i kullanabilirim. Üst tarafın türevini alırsam üç x kare. Alt tarafın türevini almam için burada ne yapmam lazım? Ee, türevini alabilmem için burada fundamental teoriyi kullanmam lazım. İkinci olanı. Ee, o da neydi? üç x'in bu x'e bağlı olduğu için üst tarafın türevi ne olacak? üç çarpı kosinüs pi çarpı e, şimdi üç x'i yerine koyarsam dokuz x kare olmuş olacak. Kosinüs pi çarpı dokuz x kare oldu. Alt sınır zaten x'e bağlı olmadığı için orası sıfır olacak, gidecek. Şimdi bu ifade neydi? Limit x üçe giderken de x üçe gidiyorken üç kere üç dokuz, dokuz kere üç üst taraf ne oldu? yirmi yedi oldu. Alt taraf üç çarpı kosinüs pi çarpı dokuz çarpı dokuz pi çarpı x de neydi? üç yüz seksen bir oldu, yani şurası dokuz çarpı dokuzdan. Ee, bunun neye eşit olacak şimdi? Şu üçler gitsin, burası dokuz olsun. Ee, dokuz bölü kosinüs seksen bir pi oldu. Li-, şey, limit x üçe gidiyorken. Ee, sonra burada x kalmadığı için zaten direkt bu sabit çıkmış olacak cevap. seksen bir pi ne oluyor? Kosinüs seksen bir pi. Kosinüs iki pi bire eşit oluyor. iki iki giderse böyle kosinüs seksen pi e, bire eşit olmuş olacak. Sonra kosinüs pi kalmış olacak. Kosinüs pi de bir, te-, bir defa gittiğim zaman eksi bire eşit olacak. dokuz bölü eksi birden eksi dokuz vermiş olacak.